Askeri açıdan güzel bir haber vereyim size.
Buyurun o zaman, buyurun.
Siper füzesiyle ilgili çok önemli bilgiler alacağız. Yani Siper füzesinin gelişimiyle ilgili muhtemelen menzili artmış olacak. Çünkü 2028'e kadar Siper füzesinin menzilinin 600 kilometre olması planlanıyor. Şu an 300'de, muhtemelen bu biraz daha yani S-400 menzilinde filan gibi bir takım haberler alabiliriz. Önce onu da söyleyeyim. Onun şu an aşamalarını yaşıyoruz. Tabii bilmiyoruz ama bu çalışmaların olduğunu söyleyebilirim.
Hı hı.
Muhtemelen bir hafta içerisinde filan da bunun haberini alacağız. Şimdi tabii burada Gökhan füzesi önemli. Meteor füzesinin yerli ve millisi demiş ama aslında Gökhan Meteor'dan daha üst seviyede bir füze.
İzleyici diyecek ki Eray Hocam meteor ne, Gökhan ne? Hani
Anlatayım. Şimdi bunlar hava hava füzeleri. Yani hem uçaklardan atılıyor, hem bunlar uçağa vurabiliyorlar ama aynı zamanda uçağın attığı füzeyi de vurabiliyorlar.
hı hı. Havadan havaya atılan füze.
Havadan havaya. Şimdi düşünün, uçak hareketli bir platform, hareketli bir platformda manevra yapan, yani ikisi de manevra yapıyor.
Hı hı.
Yani çok sert manevralar, dik dalışlar, tırmanışlar ve bu esnada aynı iki benzer hareketli platformdan bir tane füze gidiyor ve görüş ötesi.
Hı.
Yani 250 kilometreden hatta daha uzaktan bir uçağı ya da füzeyi vurabiliyorsunuz. Şimdi bu artık teknolojide gelinen en üst nokta. Neden? Çünkü artık uçaklar görünmezlik teknolojisine sahipler. Yani uçakları görmek çok kolay değil. O yüzden aslında bu füzeyle birlikte Aselsan'ın ürettiği radar sistemlerini de birlikte düşünmek lazım. Sonuç olarak 2013 yılında Göktuğ diye bir proje başlatıldı. 2013 yılında. İlk Göktuğ projesi işte hava hava füzelerinin üretilmesi amacıyla Savunma Sanayi Başkanlığı'nda oluşan bir konsorsiyumdu. Aselsan, Roketsan ve TÜBİTAK SAGE bu şeyin konsorsiyumun paydaşları. İlk olarak Bozdoğan füzesini ürettiler. 40 kilometre menzilli, katı yakıtlı, jet motorlu bir füze. Türkiye'nin ilk hava hava füzesi budur. Daha sonra Gökdoğan füzesi üretildi. 80 kilometre menzilli ama bu görüş ötesi bir füze. Gene normal jet motoruyla çalışıyor. Şimdi işte üçüncü aşamada bu üretildi. Gökhan füzesi. Yer testleri yapıldı, hava testleri yapılıyor. Fakat öyle bir füze ki dünyada en iyi kategoride olan Meteor füzesinden daha üst özelliklere, daha iyi özelliklere sahip bir füze olarak üretiliyor, üretilecek. Nedir? Şimdi Meteor füzesinin menzili 200 kilometre, kaçış imkansız bölgesi 60 kilometre.
200'e 60. Şimdi o kaçış imkansız bölgesinde hedefe füzeye 60 kilometre yaklaştıktan sonra ne yaparsa yapsın artık kaçamıyor. Onu imha ediyor. Gökhan füzesinin menzili 250 kilometrenin üstünde. Ne kadar olduğunu henüz daha bilemiyoruz ama 250 plus olarak ifade ediliyor.
Hı.
Kaçış imkansız bölgesi ise 100 kilometre.
Hı.
Yani 100 kilometre hedefe yaklaştığı an artık o hedefin bu füzeden kurtulma imkanı yok.
Yönetmenim hızlanalım diyor.
Evet.
Bu füze önemli. Bir sayfamız daha var. Gökhan'ın haricinde diğerine de bakalım.
Geçelim. Evet, bakalım. Tabii şimdi
Ha, aynısı. Ha, pardon, Gökhan'ın devamı bu. Diğer özelliklerini anlatan.
evet, bunun özelliği aynı zamanda diğerlerinden farklı olarak ramjet motoru kullanılıyor.
Evet.
Yani uzun menzil. Şimdi düşün Cüneyt Bey, siz 250 kilometreden neyi görebileceksiniz?
Hı hı.
Göremezsiniz. Dolayısıyla bunun uzun menzilde arayıcı, aktif arayıcı başlıklar takılmış durumda. Yani bu uçaktan atıldıktan sonra artık füze bir insan beyni gibi çalışmaya başlıyor. Hedefi tanımlıyor. Hedef nereye giderse ona göre kendi komutlarını verip kanatçıkları vasıtasıyla ona doğru yöneliyor. Ve sonuçta hedefi bulana kadar bu füze o hedefe doğru ilerliyor.
Menzili kapsamında.
Evet, menzili kapsamında şu an zaten dünyada en uzun menzile sahip füze Meteor füzesi. 200 kilometre. Bakın 200 kilometrenin de üstüne çıkmış olmamız hakikaten burada çok kıymetli bir etki üretiyor.
Hı hı.
Ya 250 kilometre düşün.
Vah vah, Yunanistan çok üzülüyordu bu meteorlar Fransa tarafından bize verilecek diye ama evet.
Rafale nasıl çöp olduysa çok yakında Meteor füzesi de Türkiye için tarihe karışacak.
Hı hı. Meteor'da. Peki.
Yerine Göktuğ projesinin 3. versiyonu olan Gökhan füzesi girecek.
Gökhan.
Bir de şöyle bir şey var. Biz Gökhan füzesi ve bunun bileşimindeki radar sistemleriyle bir F-35'i 250 kilometreden vuracak kapasiteye sahibiz.
Hadi bakalım.
Bakın F-35 işte Çin'in J-35 benzer, yani 1 metrekarenin 10 binde 7'si kadar büyüklükteki bir cismi görebiliyor havada ve vuruyor.
Peki.
Bundan kurtuluş yok. Virüs hassasiyeti de %99 küsurat.
Ağzına sağlık diyelim.
Sağ olun, sağ olun.
Yani Eray Hocam'ın evet.
Yani bu 2028'den itibaren bölge hava üstünlüğü Türkiye'ye geçiyor. Ne demek bölge hava üstünlüğü? Artık bizim görünmeyen uçaklarımız ve bu füzelerle bölgede biz ne dersek, biz neyin uçmasını hangi kuşun uçmasını istiyorsak o uçacak, diğerleri uçmayacak demektir.
Hmm. Evet. Yunanistan ağlayıp sızlıyordu. Vay meteoru vermeyin.
Sadece Yunanistan'da değil aslında, biraz da İsrail'e bakmak lazım.
Tabii. Tabii. Doğru. Biraz da İsrail'e bakıyor.
Aynı etki çünkü İsrail üzerinde de var ABD'ye rağmen Türkiye bölge havası.
Bu isimleri bulanlara da teşekkür ederim. Çok güzel isimler buluyorlar.
Evet.
Yani bizim köklerimize.
Evet, tabii milli kültürümüze uygun Savunma Sanayi Başkanlığımızı, tabii Savunma Sanayi Başkanlığımızı tebrik ediyoruz.
Tabii tabii. Göktuğ, Bozdoğan, Gökhan.
Aselsan, Roketsan ve TÜBİTAK SAGE'yi de içtenlikle kutluyoruz efendim.
Peki.